Herkese merhaba, Miyama'ya hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minnie Mouse'un resmini yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Önce çizelim. Gözleriyle başlıyorum. Kirpiklerini, burnunu ve ağzını çiziyorum. Yüzünü şekillendiriyorum. Tokasını ve kulaklarını çiziyorum. Şimdi sıra elbisesinde. Elbisesine puantiyeler çiziyorum. Kollarını ve ellerini çiziyorum. Minnie'nin bacaklarını ve ayakkabılarını çiziyorum. Son olarak kuyruğunu çiziyorum. Çizimimin üzerinden geçerek son haline getiriyorum. Çizimimi tamamladım. Şimdi boyama zamanı. Siyah gözlerini, kollarını ve bacaklarını boyuyorum. Kırmızı tokasını, Ve elbisesini boyuyorum. Tekrar siyah. Minnie'nin kulaklarını, yüzünün çevresini ve burnunu boyuyorum. Ten rengi. Minnie'nin yüzünü boyuyorum. Koyu pembe. Ağzının içini boyuyorum. Açık pembe. Dilini boyuyorum. Sarı. Ayakkabılarını boyuyorum. Lila. Minnie'nin çevresini boyuyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzu izleyip abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Miyama.